Abi birkaç gün sonra C H P'nin olağanüstü kurultayı yapılacak. Pek çok senaryo konuşuluyor şu an. Ne olup bitecek? Burada nasıl görünüyor ya sence?
Vallahi Adıyaman'dan bakınca tabii şimdi biz genel gündemi de takip ediyoruz, yerel gündemi de takip ediyoruz. İşimiz bu. Çok kişiyle de oturup kalkıyoruz, masalarda çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz. Tütüne, çaya, tütüne ve Neşet Ertaş'a şükrümüzü eda ediyoruz. C H P Adıyaman'da çok enteresan, yani ben uzun zaman olmadı, dört beş yıldır C H P'nin içerisinde çok yakinen bulunuyorum. Gidip geliyorum, oturup kalkıyoruz. Önce şunu söyleyeyim, C H P'nin düşmana ihtiyacı yok. C H P'nin başka bir partinin on, onunla yarış etmesine de ihtiyacı yok. C H P'nin kendi içerisindeki dinamikler zaten yani cadı kazanı gibi, inanılır gibi değil. Herkes birbirinin paçasına sarılmış durumda. Herkes birbirinin boynuna basıp yukarıya çıkma derdinde. Böyle bir şey yok. Yani hani derler ya işte AK Parti söyler, M H P'liler söyler, DEM Partililer söyler, bir dava bilinci, bir idealizm. Ben C H P'de bunu görmüyorum. Yani, yani en basitinden Abdurrahman Tutdere'nin mesela belediye meclisi listesi oluştururken herkes takdir etmişti, her kesimden insan var diye. Hatta duyumlarımız şöyleydi: Özgür Özel Adıyaman C H P tarafından kazanıldığında çıkıp da Adıyaman modelini biz Türkiye'de uygulayacağız gibi bir laf etmişti. Şimdi tabii bizi gururlandıran bir şey bu. Neden? Adıyaman ismi bir yerde geçecek abi. Adıyaman modeli diye bir şey çıkacak yani. Neymiş o? İşte her kesimden, herkesin olduğu, destek verdiği, içinde böylece büyüyebildi. Zaten mantık bu değil mi? Şimdi AK Parti nasıl iktidar oldu? Sağın, solun, her kesimin oyunu alarak. Ama bir temel fikriyatı var tabii ki. Ama herkesin oyunu almadan senin iktidar olma ihtimalin yok. Belediye meclisi oluşturulurken C H P'lilerin bir kısmı şunu dediler. Bu ne ya dediler, içinde bir tane bile C H P'li yok. Seçim kazanıldı. Şimdi o muhabbet daha da yüksek sesle dillendiriliyor. İçinde bir tane bile C H P'li yok diyorlar. Var evet ama <clears throat> farklı yerlerden geldikleri için bu insanlar aslında mantıklı bir şey yapmışsın yani. Sen belediye meclis listesi oluştururken farklı kesimlerden <clears throat> insanları bu işin içine katmazsan nasıl çok fazla oy alabilirsin? C H P'liler şunu anlamıyorlar. Ya senin bu şehirdeki ve bu ülkedeki oyun belli abi. Artmıyor. Eksiliyor ama artmıyor. E, o zaman iktidar olmak istiyorsan, belediyeleri kazanmak istiyorsan yapman gereken şey evet Tutdere'nin yaptığıydı işte. Yani pek çok sebep var Tutdere'nin kazanması için ama bunlardan bir tanesi de Tutdere'nin e, her kesime hitap etmesiydi. Bir memleket meselesi olarak olayı kullandı. C H P logosunu bile kullanmadı. C H P örgütünü yanında gezdirmedi. Kendi başına o güne kadar Adıyaman için e, söz söyleyen, ses çıkaran, tepki koyan, muhalefet eden şahıs olarak ve depremde de insanların yanında duran birisi olarak ki meclisteki o sakallı haliyle yaptığı konuşmayı hatırlıyoruz hepimiz.
Tutdere'ye insanlar gittiler, oy verdiler. C H P'ye hayatında ilk defa birileri gitti, mühür bastı. Altıok'a oy bastılar. Ertesi gün Tutdere kazandıktan sonra da şöyle kafalarını bir kapıdan dışarı çıkartıp ulan kıyamet kopmamış, din elden gitmemiş. Demek ki C H P'ye oy verince böyle her şey değişiyormuş gibi söylentiler yalanmış dediler. C H P'ye oy veren Adıyaman'daki çok farklı kesimlerden insanların bir daha Altıok'a oy verme potansiyeli ve ihtimali doğdu. Peki bu ihtimal nasıl milletvekili seçimlerine evrilebilirdi? C H P'ye oy olarak dönebilirdi? Burada Tutdere'nin başarılı olması söz konusu tabii ki. Tutdere biraz önce işte o bahse giren mühendis arkadaş gibi tipler yüzünden belediyede hizmet üretemedikleri için, inanmadıkları için, Tutdere'ye ve ekibine, kendilerine de inanmadıkları için çok da şansları varmış gibi şu an için görünmüyor işin doğrusu. C H P'nin kurultayına gidilen süreçte ben hala şunu bekliyorum. Yani e, gerçekten C H P bir kurultaya gidebilecek mi? Yoksa bir anda Yüksek Seçim Kurulu bir karar alacak da eski kurultayın iptaline gidip o kurultaydaki delegeler ve adayların yarışması yönünde bir karar mı verecek? Bunu da bekliyoruz. Diyelim ki bunlar olmadı ve pazar günü işte kurultay başladı, yapıldı. Orada da konuşulan pek çok şey var. Şimdi diyorum ya, C H P'nin düşmana ihtiyacı yok. Kendi kendilerine yetiyorlar zaten. Adamlar içeride elli bin tane kavga veriyorlar. Şu anda Kılıçdaroğlu ekibi çalışıyor. Adıyamanlı hemşerimiz Oğuz Kağan Salıcı'nın genel başkan adaylığı olmasıyla ilgili bazı şeyler söyleniyor. Başka başka isimler de telaffuz ediliyor ama İmamoğlu'nun ekibinin tasfiye edileceği yönünde bir söylenti var. Özgür Özel'in kendi ekibini tamamen yerleştireceği konusu var. Bunların hepsi konuşuluyor ama ben işin doğrusu çok da C H P kurultayında farklı bir şey olacağını düşünmüyorum. Tek ihtimal var. Yüksek Seçim Kurulu eğer olur da bir karar verir, önceki kurultayı iptal eder, aynı delegeler, aynı adaylar yarışacak derse bir farklılık olabilir. Çünkü şu anda Kemal Kılıçdaroğlu çıksa dese ki yeni kurultayda ben de adayım, onu taşlayacaklar. O kesin yani. Ama Y S K böyle bir şeyi mecbur kılarsa, Kemal Kılıçdaroğlu da aday olursa kimse niye Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu demeyecek. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı üzerinden Özgür Özel'le ilgili büyük bir kavga kopabilir. Çünkü şunu çok net görüyoruz. AK Parti e, şu anda çok önemli bir güzel yani bir strateji uyguluyor ve pek çok siyasi partiyi birkaç parçaya böldü. C H P bunların içerisinde şu anda tek vücut olarak duruyor. Bence C H P'yi de AK Parti bu stratejisiyle bölecek. Zaten saçma sapan bir boykot muhabbeti oldu. İşte yani aslında boykot kararı C H P'nin güzel işledi, güzel başladı. Sosyal medyada başlayan bir hareketi desteklemiş oldular. İşte bakanlar bir anda anlık bir şekilde A T V'ye, A Haber'e, şuraya, T R T'ye falan filan bağlanıp E, bu, bu boykot kararıyla ilgili bir şeyler söyleyince bütün Türkiye bundan haberdar olmuş oldu. Çok cılız bir şey, bütün Türkiye'nin haberdar olduğu bir olaya dönüştü. AK Parti büyüttü olayı. Ama boykot çok etkili olacakken çıktı Özgür Özel dedi ki ya biz dedi A T V'de dedi Fenerbahçe Galatasaray maçını seyretmeyeceğiz, boykotu oraya da taşıyacağız. Saçmaladı yani. Bir boykot ancak bu kadar kötü sonlandırılabilirdi. Sen partiler üstü bir durumdur ya. İnsanlar parti değiştirir ama takım değiştiren adam tanımazsın yani. Bir insan Fenerbahçeli ise Fenerbahçelidir, Galatasaraylı ise Galatasaraylıdır ve bu ölene kadar gider. Partiler değişir. Parti değiştirebilir insanlar. Sen Fenerbahçe Galatasaray maçı üzerinden boykotu nasıl konsolide etmeye çalışırsın? Böyle deli saçması bir şey olabilir mi? Benzeri bir deli saçması olay Adıyaman İl Başkanı Engin Polat taraf, Engin Doğan tarafından yapıldı. Engin Doğan kim ona bu aklı verdi? Hangi sebeple böyle bir Facebook paylaşımı yaptı, sosyal medya paylaşımı yaptı bilmiyorum ama kalktı çok net bir şekilde C H P İl Başkanı dini bayramlara karşı, dini bayramlara düşman gibi algılanabilecek ya da o algıya hitap edebilecek, o algı ile birilerine bir mesaj verilebilecek deli saçması bir iş yaptı. Sonra bunu tevil etmeye çalıştı. Başka bir mesaj daha atarak. Engin Doğan hiç mi etrafında kimseye sormadı? Nasıl böyle bir hata yaptı bilmiyorum ama e, Adıyaman'da biraz toparlanmış, ya kredi verilmiş, bekleyelim denilmiş, e, o altı oka ilk defa mühür basmış sağ seçmeni, muhafazakar seçmeni resmen elinin tersiyle itti. Çok büyük bir hataydı, inanılmaz büyük bir hataydı. Bu hatanın faturası çok ağır bir şekilde ilerleyen günlerde bence ortaya çıkacak. Tutdere'ye verilen bir kredi vardı. O kredi de buradan yara aldı bence. E, içeride zaten Tutdere'nin düşmanları var. Dışarıda Tutdere'nin düşmanları var. Adıyaman'da e, C H P'nin siyasetine yön verecek işte yeni bir il başkanlığı seçimi falan filan bunlar konuşulacak bu büyük, büyük kurultaydan, olağanüstü kurultay, kurultaydan sonra. Orada bir kavga var. Ya C H P böyle acayip bir yer yani al, oluşmuş zaten, daha nasıl oluşacak?
Bir kaos ortamı oluşur mu abi?
Alevimiz, Alevi Sünni kavgası var. E, Kürt-Türk kavgası var. Yani daha, daha doğrusu Kürt-Türk kavgasından ziyade şöyle diyeyim, şehirli köylü kavgası var. E, Kılıçdaroğlu taraftarı, işte Özgür Özel taraftarı kavgası var. Tutdere'yi sevenler ve Tutdere'ye tamamen karşı olanlar gibi bir kavga var. Adıyaman için söylediğimiz bu şey, e, karşıtlıklar ve kavgalar şu anda Türkiye'de de başka başka şekilde tezahür etmeye başladı ama hadi bizi Adıyaman ilgilendiriyor en çok.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir parti görmedim. Yani bunlar nasıl seçim kazandılar? Tutdere nasıl bu işi başardı? Gerçekten bir mucize yaratmış adam. Yani bu kavganın içerisinde.
Abi o zaman şöyle diyebilir miyiz? C H P Adıyaman'da kendi içerisinde bölünmüş mü?
Kesinlikle. Yani bak e, Engin Doğan dostumuz, arkadaşımız bence çok da iyi bir hatip. E, bunu en son bu İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra yapılan mitingde gösterdi. Sürekli level atlatarak, seviye yükselterek halkı, oradaki mitinge katılanları çok iyi yönetti, çok iyi konsolide etti. Çok da güzel hitabeti vardı. Hatta ben o gün şu yorumu yapmıştım. Ondan sonra Engin Doğan'dan sonra Tutdere çıktı konuştu. Ben Tutdere konuşurken dedim acaba AK Partili birini mi dinliyorum? Yani o kadar e, donuk, sönük ve pesimist bir konuşmaydı ki Engin Doğan'ın konuşmasının yanında çok sönük kaldı. Engin Doğan çok iyi bir hitabette bulundu. Ama e, aynı Engin Doğan sonra çıktı böyle bir Facebook mesajıyla saçma sapan bir davranış içerisine girdi. Çok kötü bir algıya sebebiyet verdi. Ve faturası dediğim gibi ağır olacak bunun. Ama C H P içerisinde evet bir defa e, bu C H P örgütünü Tutdere mi? Şimdi Tutdere süper kahraman şu anda. Yani bunu eğri oturalım, doğru konuşalım. Tutdere C H P'liler için Türkiye'de nereye gidersen git süper kahraman. Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırmızı olan C H P'nin aldığı tek şehir Adıyaman. Her gittiği yerde inanılmaz iyi karşılanıyor. Biz dışarı gittiğimizde ya siz ne yaptınız kardeşim Adıyaman'da AK Parti'nin kalesinde nasıl C H P kazandı falan filan diyorlar. Bak böyle bir Tutdere ister istemez tabii ki muhtemelen işte C H P'nin genel merkezde Adıyaman'ı işte onun dizayn etmesini falan bekliyordur. Yani diyoruz ya Adıyaman modeli diye bir şey uygulamak istiyorlar. Her kesimden insanların yer aldığı, daha çok insanın C H P'ye yöneldiği, oy vermeye geldiği bir parti olsun. Ama düşün, geçenlerde İmamoğlu'yla ilgili bir oy yapıldı değil mi? Ön seçim yapıldı. İmamoğlu tek adaydı.
Tabii.
Kaç bin kişi gitti? Adıyaman'da bir sürü insan gitti, oy kullandı. Partinin üye sayısından üç kat fazla üye olmayanlar da gitti, oy kullandı. Bir tane adam düşünüp de oraya bir masa koyup o gelenlere gelin sizi üye yapalım demedi. Adıyaman Belediyesi'ni kazanmışsın. Bütün parklar senin elinde, caddeler senin elinde. Bugüne kadar kadın kollarının, gençlik kollarının, il örgütünün, ilçe örgütünün bir parkın önünde Üyelik çalışması yaptığını gördün mü? Sen öyle bir hava yakalamışsın ki Adıyaman'da birileri C H P'ye oy vermiş ve bundan ötürü sen bu insanları artık partine üye yapabilecek potansiyel kazanmışsın ama hiçbir şey yapmıyorsun.
Abi bence burada mesela belediyeyi kazanırken yani tabii vatandaş C H P'ye değil de sanki daha çok kişiye göre oy vermiş gibi.
E tamam, evet ama
Mesela Tutdere'ye, sadece Tutdere adına mesela C H P'ye değil de Tutdere'ye sadece.
tamam Tutdere'ye herkes herkes Tutdere'ye oy verdi. O yüzden diyoruz C H P logosu kullanılmadı, örgüt bu işin içine girmedi. Tutdere kendi ekibiyle, kurduğu ekiplerle çalıştı. Bunlar evet, evet.
Ya bu bütün başarı bence C H P'nin değil de sanki Tutdere'nin kendi başarısıymış gibime geliyor abi benim.
Fark etmez, neticede C H P'nin adayı. Ve bu insanlar gittiler C H P'ye oy verdiler. Değil mi? C H P'ye oy verdiler. Sen artık C H P'ye bir daha oy verebilecek insanlar kazanmış oldun. Haliyle bunu kendi safına çekmen lazım. Safını çoğaltman lazım. Üye sayını çoğaltman lazım.
Peki neden yapmadılar abi sence?
Neden yapmadılar?
Evet.
İşte asıl soru bu. C H P örgütü Adıyaman'da niye yapması gerekenleri yapmıyor? AK Parti e, yani Adıyaman onların elinde, kaç dönem boyunca onların elindeydi ve sürekli bu çalışmayı yapıyorlardı. Yeniden Refah Partisi her yerde bunu yapıyor. Sürekli yapıyor. Başka partiler de yapıyor. Ve, ama C H P belediyeyi kazanmış bir parti olarak şu anda Adıyaman'da böyle bir çalışma yapmıyor. Yani hala bir çift başlılık görüntüsü var. Örgütle belediyeyi kazanan Tutdere sanki uyumlu bir çalışma yürütmüyormuş gibi bir görüntü var. Ee, sadece görüntü demeyelim, evet öyle yani. Ve e, şu, şu da bir gerçek ki evet, Tutdere Belediye Başkanı oldu ve artık milletvekili adayı olmayacak. Önümüzdeki süreçte bir erken seçim olması halinde, ki hepimiz bu erken seçimi bekliyoruz. Bir erken seçim olması halinde milletvekili olamayacağı için pek çok kişi şimdi mutlu. Niye Tutdere ile yarışmayacaklar artık? Peki Allah aşkına bu videoyu izleyenler eğer zahmet olmazsa yorum yapsınlar lütfen, rica ediyorum. Şöyle beş tane milletvekili olacak, C H P'den milletvekili olacak ve evet ya kesinlikle bu adam milletvekili olmalı dediğiniz beş tane adamı bir yazar mısınız? Bir sıralama yapar mısınız? Hadi diyelim beş tane aklınıza gelmedi. Bir, bir numara kim olmalı? Birinci sıra kim olmalı? Yani böyle herkesten oy alabilecek, böyle parıl parıl parlayan yıldız bir isim, bir profil. Adıyaman'da C H P'nin birinci sırası sizce kim olmalı? Erken seçime gidersek bu senenin sonunda ya da önümüzdeki yılın Mart-Nisan aylarında bir seçim olacak olsa sizce C H P'nin birinci sırası kim olmalı? Allah aşkına şu videonun altına bir yorum yapın. Çok merak ediyorum. Sizlerden gelecek isimleri çok merak ediyorum. Çünkü yani biz hepimiz tabii ki birçok şey konuşuyoruz. AK Parti'yi konuşuyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyoruz, DEVA'yı, DEM Parti'yi vesaire vesaire ama Yani şimdi bunları ileride konuşacağız tabii. Adıyaman'ı yöneten bu il genel meclisinde, belediye meclisinde, işte başka bürokratlar, başka kurumların başındaki isimler falan. Bir kentin vizyonuna ne kadar yakışır insanlar var oralarda. Bunlar çok büyük, çok vahim problemler. Ama şu anda konumuz da değil, onu da konuşacağız. İsim isim yine konuşacağız. Makam makam konuşacağız. Ee, Adıyaman kimler kimlere emanet edilmiş? Kimler bu şehrin kaderine yön veriyor? İmza atıyorlar ya hani böyle kararlar alıyorlar, imzalar atıyorlar. Kim bu adamlar ya? Bunların ehliyeti ne? Liyakati ne? O konularla ilgili tecrübeleri, bilgileri, birikimleri ne? Yoksa sadece çok paraları olduğu için mi oradalar? Yoksa sadece bilmem kaç tane köyden onlara oy geldiği için mi oradalar? Yoksa gerçekten liyakatli adamlar oldukları için mi oradalar? Bu şehir niye bu adamlara mahkum? Niye bu adamlara mecbur? Biz niye böyle adamları seçmeye mecburuz? Yani AK Partili birini eleştiriyorsunuz. Olur mu canım ya kol, kol kırılır yen içinde. Hayır abi. C H P'li birini eleştiriyorsunuz. Ya o bizim adamımız. Olmaz kardeşim. Bir insan yanlışsa yanlıştır. Hata yapıyorsa yanlıştır. Tek bir doğru var. Tek bir doğru var. Memleketine hizmet etmek, memleketine faydalı olmak, bu şehrin insanına hizmet etmek. Bunun dışındaki her şey fasafiso. Yok çok beş vakit değil on beş vakit namaz kılıyor adam canım. Hırsız dolu bir sürü namaz kılan hırsız tanıyoruz. Çok iyi Atatürkçü. Atatürk'ün arkasına saklanan bir sürü soytarı tanıyoruz. Yani bunlar kriter değil, bunlar ölçü değil. Tek bir ölçü var. Tek bir ölçü var. O ölçüde işte sandığa gittiğimde değerlendirdiğimiz şey ama maalesef önümüze koyulan isimler de bizim çok da böyle e, kriter aramadığımız isimler oluyor. Yani bugün milletvekili olmanın maliyeti nereden baksan elli milyon lira. Genel merkeze, yani yerini garantilemek istiyorsan kardeşim gideceksin genel merkezine bir bağışta bulunacaksın. İl örgütüne, il teşkilatına bir bağışta bulunacaksın. E, seninle birlikte gezecek çocukların sigaralarını, dürümlerini alacaksın. Araçlara yakıt koyacaksın. Ya bunlar para. Şimdi sen bu işe, bu memlekete hizmet etmek için mi girişiyorsun? Bu paraları harcıyorsun ki hizmet edecek adam, yani çok yetenekli bir insanı isteyen herhangi bir parti var mı? Yok yani. Oy getirecek ama cebinde parası olan adam istiyor herkes. Peki adam elli milyon lira harcadığı zaman ne oluyor? Milletvekili seçildiği zaman ben bu elli milyonu nasıl çıkartırım acaba?
Ticaret yapıyorlar ya. Bugün mecliste, sokakta biz işte atıyorum üç tane adam oturuyoruz, birbirimizi yiyoruz ya. AK Partili, C H P'li, M H P'li, DEM Partili kavga ediyoruz resmen yukarıdaki adamlar için. Gidiyorsun Ankara'ya abi, hepsi birer şirket kurmuşlar. Şirketin ortaklarından biri DEM Partili, biri M H P'li, biri AK Partili, biri C H P'li. Götürüyorlar. İşlerini yoluna koymuşlar, yürüyorlar. Biz de burada birbirimizle kavga ediyoruz. Boş muhabbetler. O yüzden tek bir ölçü var. Biz Adıyaman'da yaşıyoruz. Adıyamanlıyız. Adıyaman'a kim hizmet ediyor? Nasıl hizmet ediyor? Ne üretiyor? Kul hakkına giriyor mu? Memleketinin hakkını yiyor mu yoksa hakkını mı savunuyor? Kendi kariyeri için, geleceği için e, işten atılmayı, kovulmayı, dayak yemeyi göze alıyor mu? Yoksa herkese eyvallah abi sen bilirsin mi diyor? Beraber yola çıktı partilisi adamın aleyhine işte bahse mi giriyor? Sonra bu bahisten kaynaklanan borçlar ödenmediği için bizim haberimiz mi oluyor mesela? Böyle enteresan abidik gubidik işler. Bu memlekette çok garip işler dönüyor. Bence çok da uzatmayalım. Diğer videolarda konuşacağımız konulara girmeye başlıyoruz çünkü. Ee, ama memleketimiz çok şanssız. Çok çok şanssızız. Çünkü insan kaynağı anlamında çok problemli bir şehiriz. Var, çok iyi kaliteli insanlarımız var. İş yapabilecek insanlarımız var. Ama bir bağnazlık var. Sağın yobazı, solun yobazı. Bunlar bu yobazlıklarıyla birlikte haşir neşir olurken başka insanları da harcıyorlar. Benden olsun ya, illa Sünni olsun, illa Alevi olsun, illa C H P'li olsun, AK Partili olsun, M H P'li olsun, Demli olsun diye bir kavgayla işler yürütülüyor maalesef. Kimse demiyor ki ya bu adam bu işi çok iyi yapar. Ehliyeti var, liyakati var, tecrübesi var. Kimsenin böyle bir derdi yok maalesef ama olsun diye uğraşıyoruz. Bu programı, yani bu videoyu sadece işte iş olsun diye çekmiyoruz. Zaten böyle bir ihtiyacımız yok. Reklamla ihtiyacımız yok değil mi? Bu işten dolayı sen Mustafa para alıyor musun?
Hayır abi.
Ben de almıyorum. Bak beş, yani beleş burada gevezelik yapıyoruz. Allah aşkına e, herkes şöyle bir etrafına baksın. Bu şehre hizmet edebilecek adamlar mı etrafındakiler? Böyle insanlar var. Başka şehirlerde de var. Rica edilse yıkılmış bu kente gelirler. İş yapacak adam partisine, purtisine, inancına, felsefi kanaatine bakmadan iş yapabilecek adamları şu şehre getirelim. Hala geç kalınmış değil. İş yapacak, hizmet üretecek, hizmet edecek, proje üretecek, bu şehre kaynak aktaracak, kaynak getirecek adamları bulalım. Siz de başarılı olun. Biz de alalım sizi başımızın üstünde gezdirelim ya. Tek istediğimiz bu kardeşim yani. Çocuklarımız için güzel bir şehir. Bunu istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Yaşanabilir, ee, ölünebilir, güzel de ölünebilecek bir şehir istiyoruz. Yani bu kadar yani. Başka bir şey yok. Eyvallah.